Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize yeni videodan selamlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar İstanbul'daydık. Ulusal bölgesel yarışmaya gittik Avrasya'nın. Arif Adnan Akdemir kardeşimizi hepiniz tanıyorsunuz. Hasan Bilgi de benim birader zaten. Ona bir geçen yıl bir dişi bir erkek Australorp almıştık. Blue ve siyah tavuktu. Onlarla bayağı bir üretim yaptı. Dedik ki kan değişimi yapalım. Madem bayağı bir iyi üretim yaptın. Bu sene de Arif Muzaffer Çakır'dan almış olduğu yumurtalardan üretim yaptı ve bölgesel yarışmada salonun en iyi tavuğu, horozu gibi ünvanlar aldı. Türkiye'de işte şampiyonluk dereceleri aldı. Oradan da bir tane bizim koloniye horoz ekleyelim dedik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yarışma salonunda dereceye giren hayvanların kardeşlerinden bir tanesini birader için getirdim. Şu an daha birleştirme yapmadım. Aynı yerde duruyorlar ama gerçekten çok üst seviye bir Australorp horoz. Bizdeki blue tavuklarla ve siyah tavuklarla çalışacağız. Allah nasip ederse seneye inşallah yarışmanın yolunu tutacaklar. Bu horoz gerçekten çok üst seviye bir hayvan. Yani kuyruk yapısından vücudundaki siyahın üzerindeki parlak yeşiline baktığınızda kaliteyi anlayabiliyorsunuz. Muntazam kalitede diyebilirim arkadaşlar. Hatta ve hatta hayvana biraz daha bakılırsa bunlar daha genç hayvanlar. Muhtemelen 6,5-7 aylık falanlar. Göğüs yapılarını daha da doldurursak ulusal yarışmada bile boy gösterebilir. Ama muhtemelen biz damızlık yapacağımız için o zamana kadar kuyrukları falan dökülmüş olabilir. Yani deform olur. Yarışmaya muhtemelen götürmeyeceğiz ama tavukların yanında saldığımız zamanı da inşallah videolayacağım sizler için. Bunun da bilgisini vereyim dedim. Kümesimize şampiyon hattından Australorp ilave ettik. Gelen hayvanlar da çok sallı zaten. Önümüzdeki seneye hem iri hem de iyi kaliteli Avustraloplar inşallah ki dünyaya gelecek. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşayım dedim. Ne oluyor? Ne oluyor bu oğlum ya? Gel. Bildiğiniz gibi arkadaşlar tavukları son zamanlarda dışarıda yemleme yapıyorum ben. İçeride durduklarında fareler anasını ağlatıyordu ortalığın. Yani günlük yem tüketimi atıyorum 3 kiloyken 5 kiloya çıkmıştı. O sebepten dolayı farelere yem yedirmemek adına tavukları böyle dışarıda yemliyorum arkadaşlar. Tabi tamamını bitirdik diyebilirim. Artık gece kümese girdiğimizde fare falan görmüyorum ben. Ses de gelmiyor. Muhtemelen kökünü kazıdık arkadaşlar. Kullandığımızda... Neyse bir abla geldi. El arabası lazımmış. Ne dediğimi unuttum. Böyle işte arkadaşlar. Hayvanların şu an hepsi maşallah güzel toparlanıyorlar. Gelişim zamanlarında.
Birçoğu hayvan aslında toparlandı. Ama bazıları daha ufak olduklarından dolayı kasayı, formu ve tüy yapılarını tamamlayıp bitiremediler. Ulusala kadar bence hemen hemen hepsi hazır olacak arkadaşlar. Çoğu yele yapmaya başladı. Özellikle horozlarda. Zaten dediğim gibi paçalarda, renklerde, kanat taşımalarında bir sıkıntı yok. Bakın kuyruk teleklerini komple dökmüş. Ama Hintler birazcık baş belası olmaya başladı. Onları normalde ben ayrı bakıyordum ama İstanbul'a gittiğimde yine hepsini karıştırmışlar. Tekrardan yerlerine koyacağız inşallah arkadaşlar. Dediğim gibi güzel hayvanlar var. Biraz zamana ihtiyacımız kaldı. Yani 2 aya kadar burada yetişkin hale gelmiş horozlar ve tavukları gözlemleyeceğiz hep beraber. İşte o zaman ki size tavuklar hakkında standart videolar çekmeye çalışacağım. Burada durum bu arkadaşlar. Genel olarak mesela şuradaki sultanlar da güzel hayvanlar. Onların da ayaklarında bilezik var. Oğlum tavuk değilsin sen, gözünü sevdiğimin tavuk gibi ötüyorsun be. Onları da inşallah belki de ulusala kadar hazırlarsak götürebilme ihtimalimiz var. Mesela Blue Colombian tavuğu al yarışmaya götür yani, o kadar iyi gidiyor. Burada durum bu. Bir de Aykız'a bakalım. Doğum yapmıştı. Yavruları ne halde? Bir de oradan görüntü alayım. Bak şu da çok güzel olacak bak. Ateş. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bunlar da bizim biraderin Australorp grupları arkadaşlar. İçinde mesela bir tane sıplas olduğunu düşündüğüm Australorp var. Horozlar gayet sallı ve uzunlar. Onlar tabii daha ibiklerini yapmadılar. Şu önümüzde bulunan anaç tavuğumuz arkadaşlar. Hepsinin annesi, öyle söyleyeyim. O da şu anda kuyruklarını tamamlıyor. Tüylerini değiştiriyor. Güzel üst seviye bir tavuk, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ki salona da zaten yarışma alanına gitmişti. Diğer tavuklar dışarıya çıkamadım. Şöyle dağılırlarsa göstereceğim ama. Şöyle mesela Blue Australorp tavuklar var. Biraz dışarıdan çeksem içeri giriyorlar. Evet, gündüz gözüyle bunları da çekelim. Mesela Blue Australorplar gerçekten çok sallı ve yapılarına doygun hayvanlar. Bunlar da muhtemelen 1,5-2 aya kadar arkadaşlar istediğimiz ayara gelecekler. Hepsi iyi diyebilirim. İçinde bir 7-8 kadar da tavuğumuz var. Bunun çoğunluğu tabi Blue arkadaşlar. Yani Blue kolonisini oluşturduk. Önümüzdeki sene de nasip olursa siyahlarla sağlam bir koloni yapacağız. Burada 1, 2, 3, galiba 4 tane tavuğumuz var. Mesela şu arada bulunan Australorp tavuk yeni büyüyen yavrulardan bir tanesi.
Yumurtaya başladı zaten. Şu arkada bulunan blue tavuk da galiba yumurtaya başladı. İbik yapısından öyle gözüküyor. Yine şurada bir tane var. Bunlar da durumu iyi. Bir tane de en arkada var bakın. Bir tavuk ve bir horozdan bu kadar üretim yapıldı. İnşallah bu sene daha da fazla. Baksana desenler falan gayet iyi oturmuş arkadaşlar. Yani bir blue Australorp tavuk için mükemmel kalite diyebilirim. Gelen horozla çalışınca daha da iyileri çıkacak. Beyazlar da tintetle kırıldığı hayvanlar. Bunlar tabi yumurtası yenmek üzere ayrılacak. Şunu da Splas Australorp diyorum arkadaşlar. Çok nadiren de olsa atabiliyor. Her yönüyle Splas. Bunu da çalışarak yeni hatlar elde edeceğiz inşallah. Ay kız da bizi bekliyor galiba. Salalım biraz geçsin, yavrulara bakalım. Kızım ne yapıyorsun be? He? Gel bahçede gez de biraz ay kızımız stres atsın arkadaşlar. O maalesef ki yavruyu kaybettik. İlgilendik, bakımını yaptık ama olmadı. Öyle söyleyeyim. Ölmüş o zaten. 5 tane yavrusu gayet sağlıklı şekilde. 3 erkek, 2 tane dişi. Şu an için gördüğünüz gibi ay kızın keyfi güzel. Evet, maşallahı var. 4-5 tane yavrumuz arkadaşlar. Sağlık durumları bomba. O bir taneyi zaten dediğim gibi kaybetmiştik. 6 yavrusu oldu ama çok da sevimliler. Bak Allah'ım hareketlere bak kızım. Hemen kıskan, hemen kıskan. Şuna bak, hele bir tipe bak tipe. Allah'ım çok güzeller. Anne işte ya, dayanamıyor. Ne kadar sevsen de hemen emecekler bak. Ama tontiş tontiş yapıyorsun ha. Kızım yat da emsinler hadi. Böyle işte yavruların keyfi gayet de güzel arkadaşlar. Bunların inşallah böyle oynadığını da gözlemleyeceğiz. 35 gün oldukları gibi aşılamasını yapacağım arkadaşlar. Zaten şu an için 3 tane erkek, bir tane dişimiz rezerve gibi duruyor. İkisi garanti zaten, bir tanesini biliyorsunuz Ayhan Hoca'ya vereceğiz. 2 tane erkeğin bir tanesi kesin satıldı gibi. Bir tanesi bir dişi bir erkek, iki dişi bir erkekte konuşmak üzereyiz. Belki dediğim gibi de anneyi de sahiplendirebilirim. Hatta Aykız'ın geçen seneki yavrularından bir tanesi de geri gelecek arkadaşlar. Onu da muhtemelen sahiplendireceğim. Anaç Tonya finosu almak isteyen varsa da bana ulaşabilir. Instagram'dan ya da Facebook'tan. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Burada da durum bu. Ne oldu? Bak bak hareketler kes. Gayretle yürümeye devam ediyor. Aferin sana. <laughs> Öyle işte.